Merhaba arkadaşlar. Zümra ile biz bugün dışarıda evimizin bahçesinde oyun oynuyoruz. Gel kızım. Böyle güneşe doğru gidelim mi anneciğim?
Gidelim.
Hadi sür o zaman atını. Mutlu oldun mu anneciğim? Çok mu mutlusun sen? Sen bana bak. Çok mu mutlusun?
Evet.
Bir el salla arkadaşlarına.
Biraz deneyelim mi?
Ne?
Deneyelim mi?
Evimizin bahçesinde oynuyoruz arkadaşlar. Dışarı çıkmadık. Yani zaten kimse yok. Biz de Zümra'yla bugün Zümra biraz hava alsın diye böyle evimizin sitemizdeki bahçemize indik. Değil mi Zümra? Zümra evden çok sıkılmıştı. Zümra. Zümroş. Bana bak. Bir el salla.
Bir daha yapalım mı?
Ne yapalım?
Adımızı yiyelim.
Ay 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 ay. Zümra kayıyor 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 kayıyor. Durduk. Zümra bana bak. <laughs> Hadi dön bakalım. Hadi gidelim. Hadi sür bakalım. Sür bakalım. Bakalım sürebiliyor mu benim kızım, büyümüş mü? Ne güzel sürüyorsun. Bana bak bir de. Ne güzel sürüyorsun sen.
Hadi atını it bakalım, gidiyor mu geliyor mu? Atın bana geldi. Ne oldu atına kızım? Nereye gitti atın?
Bu yere.
Koş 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 koş. Evet. Zümra çok mutlu. Merhaba. Zümra. Oradan düşersin. Zümra. Dokunma sakın oraya anneciğim. Hiçbir yere dokunma anneciğim. Dokunma. Hayır, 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 hayır. Hayır anneciğim. Gel. Oraya oturulmaz ki anneciğim. Gel. Atın. Hadi atına bin. Zümra.
Ne?
Bay bay yap. Böyle yap. Bir bay bay yap.
Baba.
Görüşürüz.
Ben Adana.
Abone mi olacaklar bize? Videomuzu beğenecekler mi?
Evet burada.
Söyle o zaman. Arkadaşlar videomuzu beğenin, abone olun. Kapatıyorum.
Yapalım mı?
Hadi kapatalım. Bir bay bay yap, kapatalım.
Bye bye.